Bir varmış bir yokmuş. Bir zamanlar bir tane prenses varmış. Bu prenses çok bencilmiş. Onu kimse sevmezmiş ama kardeşleri diye anneleri zorla onlara sevdirtirmiş. Bu koruma prensesten çok şikayetçiymiş. Hayvanlar da öyle. Herkes ona kötü davranırmış, o da ona. Çok kibirliymiş.
Ay bu prenses bana en sevmediğim onun kıyafetlerini giydirdi.
Haklısın. Köpek sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Ho ho ne düşüneyim ben de aynı.
Ya anne sence de prenses haddini aşmıyor mu? Çok kibirli davranıyor bize. Hiç sevmiyorum onu.
O sizin ablanız. Öyle konuşmayın. İş çok gıcık ya. Benim hakkımda neler konuşuluyor?
Üf, yine bizi dinleyeceği tuttu.
Uf, aynen ya.
Bak laf yetiştiriyor.
Ama o ablanız değil mi çocuklar?
Ama ablamız da çok kibirli davranıyor.
Ama ablamız da çok kibirli davranıyor. Olur mu öyle şey ya? Aa çok ayıp. Kızım nasılsın aşkım?
İyiyim anneciğim ne olsun ben bir aşağı inip bakayım.
Kızım
Efendim?
sana bir şey söylemek istiyorum. Gel aşağı göstereyim.
Ef tamam tamam.
Kızlar siz aşağı gelin. Tamam.
Tamam.
Uf ya iş iş of.
Buyur anneciğim seni dinliyorum.
Kardeşlerin senin çok kibirli olduğunu söylüyor.
Ne annesi ne annesi? Yani anne ne kibirlisi? Kibirli falan değilim ben.
Ama öyle diyorlar. Sürekli şikayet geliyor.
Yanlış diyorlar. Kızlar, kardeşlerim hemen buraya gelin. Size muhteşem bir haber vereceğim.
Yes, yes, yes.
Yes, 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 yes.
Pıç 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 pıç. Geldik.
Yere düşmeseniz iyiydi köleler. Ayağa kalksana. Niye ayağa kalkmıyorsun? Anne bak.
Anne gördün mü tavırını?
Maalesef gördüm kızım.
Kızım. Neden kardeşlerine köleler diyorsun? Ayıp değil mi? Onlar
Çünkü öyleler anne. Niye yalan söyleyeyim ki? Kızlar size abur cubur vereceğim. Benle bir gelin bakalım. Üst kata. Oyun oynarız belki. Ne abur cuburu ya? Siz bana niye böyle diyorsunuz? Ayrıca ben buranın prensesiyim. Asla bir daha böyle bir şey yapmayın. Sana ne be?
Sana ne be?
Ne demek sana ne? Ben buranın prensesiyim, prensesi. Siz beni ne sanıyorsunuz?